Amerika Birleşik Devletleri'nde bir su parkında görevli eğitmen katil balina yüzünden az kalsın canından oluyordu. Yaklaşık 3 tonluk balina sahibini bacağından yakaladı. Daha doğrusu sahibi demeyelim, eğitmeni diyelim ve dakikalarca suyun altında üstünde evirip çevirdi. Hep birlikte izliyoruz. Katil balina gerçekten katil oluyordu. Eğitmenine saldırdı. Havuzun dibine çekti ve ölümün kıyısına getirdi. İşte onunla oynadığını belki sanıyor ama metrelerce suyun dibinde. Yeni ortaya çıkan görüntüler 2006 yılından. Amerika Birleşik Devletleri'nin San Diego kentindeki Su Dünyası Eğlence Merkezi'nden. Her şey normaldi. 30 yaşındaki katil balina Kasatka aniden agresifleşti. Yaklaşık 3 tonluk balina eğitmenini bacağından ısırıp suyun altına çekti. Paniklememeye çalışan eğitmen şanslıydı. Ve bu işin eğitmeni olduğu için çok soğukkanlıydı. Her su üstüne çıktığında derin nefes aldı. Ama balinanın dalgınlığından bir anda faydalanan eğitmen kendisini bir anda suyun dışına attı. Ve hemen kendisine oksijen takviyesi yapıldı. Çok uzun süre oksijensiz kaldı suyun dibinde. İşte bakın şu anda ayağını ısırmış durumda balina. Ama eğitmen çok soğukkanlı, paniklemiyor. Ve her su üstüne çıktığında derin nefes alıyor. Ve metrelerce basınç yine onun vücudunda. Metrelerce suyun dibinde eğitmen. İşte daha sonra bu balinayla eğitimler devam etmiş ama çok uzun süre sonra bu görüntüler halkla paylaşılıyor. Tabii bu eğitmenin mesleği bu. Bu olay başına geldikten sonra yine orada çalışmaya devam etmiş. Ama görüyorsunuz doğal şartlarda olması gereken hayvanlar her an her an eğitmenlerine de zarar verebiliyor.